Mesut sen miydin ya?
Kimi bekliyordun? Başka kim olacak kızım? O silah ne?
O bir şey yok ya.
Ne yok kızım? Ne oldu ya? Ne oldu? Ay.
Ay.
Beni gördüğüne sevinmedin mi? Hayırdır?
Hayır ya, sevinmez miyim, aşk olsun. Ben beklemiyordum, sen devriye var falan dedin ya, ondan.
Sattım geldim. Şöyle bir baş başa kalalım dedim. Nasıl? İyi düşünmemiş miyim?
Ay canım, şahane düşünmüşsün valla. Şey, aç mısın? Bak dünden bir şeyler var dolapta, ısıtayım mı?
Yok, istemem, iyi böyle.
Ha? Ha, tamam.
Bir şey ne izleyelim, bir şey izleyelim. Var mı istediğin bir şey?
Bilmem. Fark etmez, sen seç. Ben iyiyim böyle.
Neresi burası?
Bu şey, 5'e bas işte.